Aşağıda verilen niceliklerden hangileri maddeler için ayırt edici özelliktir? Burada kütle ve tanecikli yapı bizim için maddelerde ortak özellik olarak adlandırılacaktır. Öz kütle ise saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz kütle birim hacim başına düşen kütle miktarıdır. Saf maddelerde bir santimetre küpteki gram cinsinden madde miktarı farklılık göstereceği için öz kütle ayırt edici bir özellik olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Öz kütle ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Öz kütle ya da bir diğer ifadeyle yoğunluk, birim hacim başına düşen kütle olarak adlandırılacaktır. Birim santimetre küp, kütle de gram cinsinden alınırsa bir santimetre küpteki gram cinsinden kütle miktarı, örneğin su alırsak su öz kütlesi bir gram bölü santimetre küp olan bir sıvıdır. Buradan şunu anlıyoruz. bir santimetre küpte bir gram su bulunur. Haliyle birinci ifademiz birim hacmin kütlesidir. Doğru olacaktır. Ve saf maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Burada her bir santimetre küpte maddeler farklı kütle miktarlarına sahip olacaklardır. S I'daki birimine baktığımızda S I'da bizim birimimiz, kütle birimimiz kilogramdır. Hacim birimimiz ise metreküptür. Haliyle S I'daki birimi kilogram bölü metreküptür ifadesi doğru olacak. Cevabımız E seçeneğidir. Homojen bir sıvıya ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre sıvının öz kütlesi kaç kilogram bölü metreküp olarak sorulmuş. Grafiğe baktığımızda kütle birimimiz gram, hacim birimimiz santimetre küptür. Grafikten bulacağımız öz kütle değeri gram bölü santimetre küp cinsinden olacak. Daha sonrasında birimi kilogram bölü metreküpe çevireceğiz. Kütle hacim grafiğine baktığımızda kütle hacim grafiğinin eğimi burada öz kütleyi verecektir. Köşeleri kestiği noktalara baktığımızda hangisini dilersek onu alabiliriz. kırk gram kütleye on santimetre küp hacim gelmiş. kırk bölü on diyebiliriz. seksen gram kütleye yirmi santimetre küp hacim gelmiş. seksen bölü yirmi de diyebiliriz. yüz yirmi gram kütleye otuz santimetre küplük hacim gelmiş. yüz yirmi bölü otuz da diyebiliriz. D eşittir M bölü V öz kütle bağıntımızı yazdığımızda burada kırk grama karşılık on santimetre küplük hacmi aldığımızda öz kütle ifademiz dört gram bölü santimetre küp yapacaktır.
Gramı kilograma çevirdiğimizde bir gram on üzeri eksi üç kilogramdır. Şu şekilde görebilirsiniz, bir kilogram bin gramdı. Yani on üzeri üç gramdı. on üzeri üçü bölü olarak getirip paya aldığımızda bir gramın on üzeri eksi üç kilogram olduğunu söyleyebiliriz. Burada gram yerine on üzeri eksi üç kilogram yazıyoruz. Daha sonra santimetre küp yerine ise metreküp cinsinden on üzeri eksi altı metreküp yazacağız. Onu da bir metrenin yüz santimetre yani onun karesi şeklinde yazıyoruz. Küpünü alarak hacim cinsini çevirdiğimizde burada birin küpü bir metreküp, onun karesi on üzeri iki ile üçü çarptığımızda on üzeri altı santimetre yapacaktır. Santimetreyi yalnız bıraktığımızda bir santimetrenin değeri burada yine on üzeri altıyı bölü olarak geçirdiğimizde yukarı eksi olarak geçecektir. bir burada santimetre küp değerimiz on üzeri eksi altı metre küp yapacaktır. on üzeri eksi altı metre küp olarak bağıntımıza yazdığımızda yukarısı on üzeri eksi üç, aşağısı on üzeri eksi altı. Yukarı attığımızda, pay attığımızda artı olarak geçecektir. Bu da eşittir. Bizim için dört çarpı on üzeri artı üç kilogram bölü metre küp yapacaktır. dört bin A seçeneği bizim için doğru cevaptır. Şekildeki boş bir kap sabit debili muslukla aynı sıcaklıktaki sıvı ile dolduruluyor. Kapta biriken sıvının öz kütlesinin zamana bağlı değişimi aşağıdakilerden hangisidir? Bir maddenin öz kütlesi burada birim hacimdeki kütle miktarına eşittir. Öz kütleyi değiştirecek etkenler sıcaklık ve basınçtır. Burada su sıcaklığı ile sıvı sıcaklığı ile kaptaki sıvı kap sıcaklığı aynı olduğundan dolayı musluktan boşaltılan sıvı kaba geldiğinde sıcaklığı değişmeyecek ve buna bağlı olarak öz kütle değişimi olmayacaktır. Ve musluktan akan sıvının debisi ne olursa olsun her bir zaman için öz kütle ayırt edici bir özellik olduğundan dolayı bir santimetre küplük hacimdeki kütle miktarı değişmeyecektir. Burada öz kütle zaman içerisinde hep aynı değerde olacağından dolayı C seçeneği bizim için doğrudur. Sorularımızı çözerken öz kütle grafiğin burada sıfırdan başlamamasına dikkat edin. Şurada başladığı anda bu maddenin öz kütlesi sıfırdan itibaren artıyor demektir. Bir maddenin öz kütlesi sıfır olamaz. Mutlaka bir kütleye sahiptir. Şurada bir değerden başlayıp daha sonra zaman ilerledikçe öz kütlenin değişmediğini gözlemleyebileceğiz. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Sabit sıcaklıktaki X cismine ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Buna göre grafikteki M kütle değeri kaç gramdır? Grafikteki kütle değerlerine baktığımızda gram ve santimetre küp hacim değerimizde bunlara dikkat ediyoruz. Sonuç olarak burada bulacağımız kütle yine gram cinsinden olacaktır. Kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verecektir. Burada karşı bölü komşu dediğimizde D eşittir M bölü V, yani kütle bölü hacim oranı çıkacak. Şu köşeyi kestiği noktayı alırsak burada biliyoruz ki yirmi beş grama karşılık gelen on santimetre küplük bir hacim var. yirmi beş bölü on dediğimizde bu maddenin öz kütlesi iki buçuk yani beş bölü iki gram bölü santimetre küptür. Bizden istenilen M değeri, kütle değeri. Burada da M gram kütleye karşılık gelen hacim kırk santimetre küp olmuştur. Maddenin öz kütlesi değişmeyeceği için yine buradaki öz kütle değerimizin beş bölü iki olması gerekir. D eşittir M bölü V ifademizde öz kütle yerine beş bölü iki yazarsak M gram kütleye karşılık gelen hacim değerimiz kırk santimetre küp ise burada kütle değerimize baktığımızda sadeleştiriyoruz. yirmi içler dışlar çarpımı yaptığımızda kütle değerimizin yüz gram olduğunu görürüz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Sabit sıcaklık ve basınçtaki X ve Y cisimlerine ait kütle hacim grafiği şekildeki gibidir. Cisimlerin öz kütleleri sırasıyla D X D Y olduğuna göre D X bölü D Y oranı kaçtır? Burada kütle hacim grafiğinin eğimi bize öz kütleyi verecek ve bu durumda öz kütle değerimiz eğim olacaktır. Buradaki eğime baktığımızda köşeleri kestiği noktaya bakıyoruz. Çok dikkat etmemiz gerekir. Burada tam köşeyi kesmiyor. Yukarıda köşeyi kesmiştir. Ve X için dört M kütleye karşılık gelen hacim miktarı üç V'dir. D eşittir M bölü V öz kütle bağıntımızdan X e, cisminin öz kütlesi kütlesi dört M iken hacmi üç V kadar olmuştur. Y cismi için baktığımızda ise köşeyi kestiği noktadan takip ettiğimizde M kütlesine karşılık gelen hacim miktarımız dört V kadardır. Y cisminin öz kütlesi kütle miktarı M iken hacim miktarı dört V kadar olmuştur. Oranladığımızda M bölü V'ler gidecek. Buradan öz kütleler oranı D X bölü D Y dört bölü üç aynen kalacak. bir bölü dördü ters çevirdiğimizde oranımız on altı bölü üç yapacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıda verilen yargılardan hangileri doğrudur? Birinci ifademiz kütle madde miktarının bir ölçüsüdür. Ve bizim için ortak bir özellik olup e, her bir maddenin bir kütlesi olacak ve buna bağlı olarak bazı değerler kütleye göre belirlenecektir. Örneğin öz kütle dediğimizde M bölü V ifadesinde burada bir santimetre küpte ölçüm olarak kaç gram bir kütle vardır diyoruz. Yani kütle madde miktarının bu durumda bir ölçüsü olacaktır. Ne kadarlık bir madde kullanıyorum. Birinci ifademiz doğru iken hacim cismin kapladığı yer olarak adlandırılır. Boşlukta ya da uzayda kapladığı yere hacim deriz. Öz kütle kütlenin hacime oranıdır. Biraz önce gösterdiğimiz gibi değiştir M bölü V dediğimizde kütle M bölü hacim oranı öz kütleyi verecektir. üç ifademiz de doğru olup cevabımız E seçeneğidir. Yarıçapları ve uzunlukları şekilde gösterilen içi dolu X ve Y silindirlerinin kütleleri eşittir. Kütleler eşit olarak bize veriliyor. X ve Y cisimlerinin öz kütleleri sırasıyla dx dy olduğuna göre dx bölü dy oranı kaçtır? Burada öz kütle ifademizi bulabilmemiz için kütle ve hacim değerlerini bilmemiz gerekir. Bu maddelerin kütleleri eşit olarak bize söylenilmiş. O halde öz kütleleri oranını belirleyecek hacimleridir. Silindirik cisimler oldukları için silindirin hacmi yükseklik çarpı taban alanıdır. Tabanı da dairesel bölge olduğu için pi r kare diyoruz. X'in hacmini bulacak olursak yüksekliğinin iki h kadar olduğunu görüyoruz. Pi çarpı taban yarıçapını r kadar iki h pi r kare X'in hacmi olacaktır. Y'nin hacmine baktığımızda yüksekliğini h olarak görüyoruz. Ve pi r kare dediğimizde taban yarıçapını iki r olduğu görülüyor. iki r'nin karesi. Burada biz bir tane h çarpı pi r kareye v diyecek olursak x'in hacmi iki h pi r kareden iki v'dir. Burası da dört h pi r kare yapacağından y'nin hacmi de dört v'dir. O halde x'in öz kütlesi kütlelerine m diyecek olursak eşittir hacmi de iki v, y'nin öz kütlesi yine kütlesini m diyorum, hacmi ise dört v. Oranladığımızda dx bölü dy oranımız buradan bizim için iki çıkacaktır. M bölü v'ler gidip dört bölü ikiden iki değeri, doğru cevabımız D seçeneğidir.
Kenar uzunluğu iki santimetre olan içi dolu bir küp, öz kütlesi beş gram bölü santimetre küp olan maddeden yapılmıştır. Buna göre küpün kütlesi kaç gramdır diye soruluyor. Öz kütle değeri verilmiş ve bizden gram e, cinsinden kütle değeri isteniliyorsa öz kütle bağıntımızdan D eşittir M bölü V ifadesini yazıyoruz. Burada beş gram bölü santimetre küp öz kütle değerimiz, kütle değeri bizden isteniliyor. O halde bize hacim değeri gerekmektedir. Kenar uzunluğu iki santimetre olan içi dolu bir küpten bahsediliyor. Dolayısıyla küpün hacmine baktığımızda A küp ifadesine, yani bir kenar uzunluğunun küpüne eşit olacaktır. Bu da santimetre cinsinden sekiz santimetre küplük bir hacimdir. sekiz santimetre küplük hacmi de yerine yazdığımızda burada gram cinsinden kütle değerimiz içler dışlar çarpımı yapıldığında kırk gram çıkacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Suda çözünmeyen iki yüz gram kütleli K cismi şekil birdeki kaba bırakılıyor. Cisim şekil ikideki gibi dengeye geldiğinde kaptan kırk santimetre küp su taşıyor. Buna göre K cisminin öz kütlesi kaç gram bölü santimetre küptür? K cisminin öz kütlesini bulabilmek için M bölü V ifadesinden kütle değerine ve hacim değerine ihtiyacımız vardır. Burada katı cisimler sıvıda çözülmüyor ve tüm hacimleriyle batıyorsa batan hacimleri kadar burada tüm hacmiyle battığı için sıvı taşıracaklardır. Tam taşma seviyesine kadar dolu olduğu için. O halde buradaki bizim V K değerimiz, yani K cisminin hacim değeri kırk santimetre küptür. Taşırdığı sıvı hacmi kadar hacmi vardır. Kütlesi ise iki yüz gram olarak bize verilmiş. Bu değerleri bağıntımızda yerine yazdığımızda iki yüz gram kütleli kırk santimetre küp hacme sahip. Bu durumda bizim için gram bölü santimetre küp ifadesinden değerimiz beş gram bölü santimetre küp çıkacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bir kap boşken yüz gram, öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp olan sıvı ile doluyken iki yüz yirmi gram geliyor. Buna göre kabın hacmi kaç santimetre küptür diye sorulmuş. Sıvı ile beraber olan kütlesi iki yüz yirmi gram iken kabın kendi kütlesi yüz gram. O halde iki yüz yirmiden yüzü çıkarttığımızda kap içerisine konulan sıvının kütle değeri yüz yirmi gram olacaktır. Burada kabın hacmi ne kadarsa sıvının da kapladığı hacim kabın hacmine eşit olacağından Bu öz kütle değeri, sıvının öz kütle değerini ve kütle değerini biliyorsam burada sıvının bu yüz yirmi grama karşılık gelen hacim değerini bulabilirim. D eşittir M bölü V ifadesinden sıvımızın öz kütlesi iki gram bölü santimetre küp, kütle değerimiz de yüz yirmi gram ise burada hacim değerimiz altmış santimetre küp çıkacaktır. yüz yirmi gram kütleli bu sıvımızın hacmi altmış santimetre küp ise buradaki kabın hacmi de altmış santimetre küp olacak. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Akış hızı sabit olan M musluğu açılarak küre şeklinde kap sıvı ile dolduruluyor. Buna göre küre içindeki sıvıya ait grafiklerinden hangileri doğru çizilmiştir? Grafiklere baktığımızda yükseklik, burada hacim ve öz kütlenin zamana bağlı değişimleri bize soruluyor. Yüksekliğe baktığımızda akış hızının yani musluk debisinin sabit olduğu söylenilmiş. İki bölme olarak düşünecek olursak burada ilk başta sıvı yükselirken kap yukarılara doğru genişlediği için yükselme daha zor gerçekleşecek ve burada azalan bir grafik, yani bir öncekine göre daha az yükselme olacağından bombemiz sola doğru bakacaktır. Daha sonra ilk yarı dolduktan sonra ikinci yarıya geçerken buradaki kabın şekli yukarı doğru daraldığından dolayı sıvımız daha rahat bir yükselme gösterecek ve bir öncekine göre daha hızlı bir artış olacağı için eğim artacak ve bombe bu şekilde sağa doğru olacak şekilde bir grafiği gözlemleyeceğiz. Birinci grafiğimiz bizim için doğrudur. Akış hızı sabit olduğundan dolayı musluktan birim zamanda akan sıvı hacmi hep aynıdır. Yani bir saniyede bir santimetre küp sıvı akıyorsa iki saniye sonra iki, üç, dört, beş diye gidecek. Haliyle hacim düzenli bir artış gösterdiği için eğim değişmeyecek. İkinci ifademiz de doğru olacaktır. Öz kütle de sadece kütle miktarı ve nedir? Hacime bağlıdır. Yani birim hacimdeki kütle miktarı değişmediği sürece öz kütle değişmeyecek. Öz kütlenin değişmesi için sıcaklık ya da basınç gibi etkenlerin değişken olması gerekmektedir. Burada sıcaklık ve basınç sabit olup aynı sıvı aynı sıcaklıkta aktığı sürece birim hacimdeki bu sıvının kütle miktarı değişmeyecek ve öz kütle sabit kalacaktır. Üçüncü ifademiz de doğrudur. Cevabımız E seçeneğidir.